Bugün defalarca dile getirdiğimiz Denizli Devlet Hastanesi'nin çürük yapıları ne yazık ki bir kez daha ortaya çıktı. Denizli'de eğer bir deprem olursa ilk yıkılacak binalar dedik. Ama ne yazık ki deprem bile olmadan 1960'lı yıllarda yapılan binalar kendiliğinden yıkılmaya, çökmeye başladı. Bugün Allah korudu. Hiç kimsenin canına bir şey olmadı, kılına zarar gelmedi. Fakat bu hastaneler çürük. Bu hastanelerde gündüz en az 10.000 kişi bu binaların içinde, geceleri en az 5.000 kişi bu binaların içinde sağlık hizmeti alıyor ya da sağlık hizmeti veriyor. Denizli'nin modern, güzel bir hastaneye ihtiyacı var. Sağlık Bakanı Denizli'ye geldiğinde bir ay önce söz verdi. Bir an önce acil durum hastanesine taşıyacak ve bu binaların yerine yeni hastane yapacaktı. Bütçe döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi geldiğinde bakalım bakan verdiği sözleri tutacak mı? Sağlık Bakanlığı'nın bütçesinde Denizli'ye yeni bir hastane yapımı için bütçede para ayrılacak mı göreceğiz.